İyi akşamlar değerli izleyiciler. Ee, heyecanla beklediğimiz haftaya geldik. Ekim ayının Merkez Bankası Para Politikaları Kurulu toplantısı bu perşembe gerçekleşecek ve hepimizin beklediği e, faiz açıklaması gelecek. Bu açıklamayla ilgili öngörülerimi paylaşmadan önce şunu belirtmek istiyorum. E, dünyanın hemen hemen bütün ekonomilerinde e, ekonominin değerlendirilirken temel parametrelerden birisi enflasyon, diğeri faizdir. Belki hemen arkasından büyüme rakamları ve işsizlik gelir. Ancak ülkemiz Türkiye ilginç bir şekilde dünya ekonomilerinden ve dünya ülkelerinden bu anlamda ayrışıyor. Çünkü bizdeki çok önemli faktörlerden bir tanesi aynı zamanda da dolardır. Sürekli birbirimize sorarız. İlgili ilgisiz bütün çevreler tarafından ne olacak dolar, ne olacak dolar diye. Yine bugünlerde en çok konuşulan konulardan bir tanesi ne olacak dolar? Ee, inanın bence artık hiç kimse bilmiyor. Allah biliyor. Yani espri yapmıyorum çünkü bir önceki Merkez Bankası kararına baktığımızda sekiz otuz beşlere kadar gevşeyen dolar Merkez Bankası'nın faiz düşürme sinyalleriyle birlikte sekiz elliler civarına kadar yükselmişti. E, açık konuşması, konuşmak gerekirse aslına bakarsanız piyasalar faiz artırımından ziyade faizin aynı kalmasını ve ya da yarım puan, maksimum yarım puan e, inmesini fiyatlandırmıştı. Ve Merkez Bankası bir puan indirerek e, piyasaları şaşırttı ve dolardaki, dövizdeki yukarı yönlü hareket e, devam etti. Dövizdeki hareketlilik bizim için neden önemli? Çünkü ülkemizdeki harcamaların çok büyük bir kısmı dövize endeksli. Enerjiyi ithal ediyoruz. Ham madde ve yarı mamul ithal ediyoruz. İhracatımızın da önemli bir kısmını ithalata dayalı gerçekleştiriyoruz. Bu yüzden girdi maliyetlerimizin çok önemli bir kısmı döviz. Dövizdeki yukarı yönlü her hareket enflasyonu da aslına bakarsanız yukarı taşımak demek. Bu sadece bizim değil, iki bin yirmi bir yılında pandemiyle birlikte aslında dünya e, toplu olarak bir enflasyonist baskı altına girdi diyebiliriz. Merkez bankaları da buna bağlı olarak e, para politikalarını tekrar tekrar gözden geçiriyorlar ve belki de yakın zamanda bu geniş para politikalarından kısmen uzaklaşıp sıkı para politikalarına da geçecek. Bu da gelişmekte olan ülkelerden bir miktar daha para çıkışı anlamına geliyor. Bu e, hafta gerçekleşecek olan toplantıda Merkez Bankası'nın pek çok çevre tarafından tekrar faiz indirimi fiyatlandırdı, fiyatlandırıldı. Dolardaki ve eurodaki bu yukarı yönlü hareketi bu şekilde açıklayabiliriz. Ama bence yapılması gereken ve olacaklar arasında maalesef farklılıklar var. Çünkü şu anki ekonomik konjonktür faiz e, düşürülmesini değil, bana göre faiz arttırılmasını gerektiriyor. Her ne kadar sanayici, ihracatçı bir iş insanı olarak yüksek faizle borçlanmak istemesek de, yüksek faizle yatırım yapılmayacağını hepimiz biliyorsak da e, enflasyonla ciddi bir mücadele veriyoruz ve bu mücadele için e, şu anda dövizin e, stabil halde kalması gerekiyor. Bu yüzden açıkçası Perşembe günü eğer Merkez Bankası faiz indirmezse ben şahsım ve ülkem adına mutlu olurum. Ancak kişisel düşüncem yarım puan da olsa faizi indireceği yönünde. Eğer faizi indirmezse nasıl geçen ay bir puan indirerek piyasalara ters köşe yaptıysa bu sefer faiz indirmeyerek aslında doğru bir iş yapar ama piyasaları gene şaşırtır. Piyasalarda faizin inme fiyatlanmasını bence geri bırakır ve dövizde çok ciddi olmasa da tekrar sekiz otuzlara geri gelmese bile belki dokuzun altına bir gerileme olur diye düşünüyorum. Şurada sadece gün kaldı, bekleyip göreceğiz.